Fiyatlar uçmuş. <laughs> Çok fazla çok. Allah garibanın yardımcısı olsun yani.
Kütahya'da pazar fiyatları cep yakıyor. Bu durumdan hem vatandaş hem de esnaf şikayetçi. Esnaflar ürünlerin pahalılığından dolayı kendilerinin de mağdur olduğunu söylüyor.
Biz de şikayetçiyiz müşteri gibi. Müşteriden çok tepki alıyoruz bu arada. Bizlik bir şey yok. Üreticide kaynaklanıyor her şey. İnşallah düşecek, sabredelim hep beraber.
İnsanlarda alım gücü yok. Fiyatlar yüksek. Yani bizden kaynaklı bir şey yok. Yerindeki ihracatın olması, havaların da soğuk gitmesi, mahsulün yetişmemesinden dolayı.
Ramazan ayına girilmesiyle pazar yerlerinde hareketlilik yaşanıyor. Vatandaşlar iftar ve sahur sofraları için pazarın yoğunu tuttu. Fiyatlardaki artışsa cep yakıyor.
İnsanlar bundan biraz çekiniyor yani, giremiyor yani, alamıyor. Biraz ondan dertliyiz yani. Ama ucuz olsa biz daha çok satacağız. Biz ona daha memnun kalırız yani.
Uygun da yine yüksek. Enflasyon yüksek şu anda biliyorsunuz yani.
Zamana göre pahalı tabii ki.
Ramazan öncesi alışverişe mi çıktınız?
Aynen, aynen öyle. Pazara çıktık, alışverişe çıktık. İnşallah hayırlısı birkaç bir şeyler alıp evimize döneceğiz inşallah.
Kütahya Pazar Yerleri ve Esnaf Odası Başkanı Hakan Aktaş da fiyatlar hakkında bilgi vererek pazardaki en yüksek ürünlerden biber, kabak ve patlıcan fiyatlarının 20 ile 30 lira arasında olduğunu söyledi.
Bir haftalık bir pazar yerlerinde aşırı derecede bir yoğunluğumuz var. Ama tek sıkıntımız fiyatlar. Fiyatlar şu anda çok yüksek geliyor. Fiyatların yüksek sebebi olmasından dolayı Antalya'daki ürünlerin az çıkmasından dolayı, az talep meselesinden dolayı. Biberimizin en ucuz fiyatı şu anda 20 liradan 40 lira arası devam ediyor. Salatalık 10 lirayla 15 lira arası. Patlıcan 20 lirayla 30 lira arası devam ediyor. Kabak da 20 lirayla 30 lira arası devam ediyor. Şu anda en yüksek olan marul maydanozlarımız çok yüksek. Marulun tanesi 10 lira 15 lira arası devam ediyor ve maydanoz da 5 lira.